Herkese günaydın. Bugün 5 Nisan Cuma, haftanın son işlem gününden herkese merhaba. BIST 100 endeksi geçtiğimiz işlem gününü dün %2,05 yükseliş, 183 puan artışla 9129 seviyesinden tamamladı. Bankacılık sektörü %5,7, iletişim sektörü %4, ticaret %3,1 değer kazanırken ulaştırma %3,02 değer kaybetti. Endekste kısa vadede 9080 seviyesi pivot, 9220, 9310, 9450 seviyeleri direnç, 8990, 8850, 8760 seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dolar bazlı ise 288,6, 291,5, 295,8 seviyeleri direnç, 281,4, 277, 274,2 seviyeleri destek olarak izlenecek. Dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından menkul kıymet istatistikleri açıklandı. Yabancılar geçtiğimiz hafta 266,7 milyon dolarlık hisse, 111,5 milyon dolarlık dips aldı. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı geçtiğimiz hafta 2,1 milyar dolar düşüşle 183,6 milyar dolar oldu. Kur korumalı mevduat ise haftalık bazda 11,8 milyar TL düşüşle 2,27 trilyon TL oldu. ABD Çalışma Bakanlığı dün işsizlik maaşı başvurularına ilişkin haftalık verileri açıkladı. Buna göre ülkede ilk kez işsizlik maaşı talebinde bulunanların sayısı 30 Mart ile biten haftada önceki haftaya kıyasla 9.000 kişi artarak 221 bine çıktı. Son iki ayın en yüksek seviyesini kaydeden başvuru sayısının 213 bin olacağı öngörülüyordu.